Merhaba çocuklar. İkinci sınıfın konusu olan çocuklar, doğal sayılarda çarpma işlemini öğrenmeye çalışacağız çocuklar. Çocuklar, çarpma işlemi e, ileriye doğru ritmik saymanın yani veya e, toplama işleminin kısa yoldan yapılmasıdır. Bakın kutularımızda ikişer tane elma var çocuklar. Dört tane grup var değil mi? Dört tane kutumuz var. Dört kutuda bakın her kutuda iki elma, iki elma, iki elma, iki elma. Toplam elmayı bulmak için ne yaparsınız çocuklar? Burada iki, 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 iki ne yaparsınız? iki, dört, altı, sekiz. Yani ikişer ikişer toplarsınız. İkişer ikişer toplama, ikişer ikişer ritmik saymaktır. iki, dört, altı, sekiz. Ama çocuklar burada çok rahat sayabiliyorsunuz. Ama daha fazla olduğu zaman daha kısa yoldan yapmak gerekiyor. Haliyle bunun için de çarpma işlemini kullanıyoruz. dört her grupta iki elma vardır çocuklar. Toplam elma sayısını bulmak için ya elmaları tek tek sayacağız ya da grup sayısı ile bu grupta bulunan elma sayısını çarpacağız çocuklar. Bakın çarpma işleminde çocuklar, çarpma işlemimizi çocuklar işlemimizin işareti bu. Çarpı. Çarpı diyoruz. Çocuklar ileride ortaokulda, lisede nokta da çocuklar çarpma işlemi olarak kullanılacak. İleride belki de daha çok bunu kullanacaksınız. Nokta çarpma demektir. Bakın çocuklar, grup sayısı burada kaç? dört tane grubumuz var. bir, iki, üç, dört. dört grubumuzu yazdık. Bir grupta kaç tane elma var? iki. Bu şu demek çocuklar. İkişer ikişer dört defa sayın. Bakın ya da dörder dörder iki defa sayın. İkişer ikişer dört defa sayarsanız iki, dört, altı, sekiz olur. Ya da dörder dörder iki defa sayarsanız dört, sekiz olur. Yani ileriye doğru ritmik saymanın birer, ikişer, üçer, dörder, beşer, onar, yedi saymanın kısa yoldan yapımıdır çarpma işlemi. Çocuklar çarpma işleminde bakın birincisine birinci çarpan diyoruz. İkincisine de ikinci çarpan. Bulduğumuz sonuca da çarpım diyoruz. Terimlerimiz çarp, birinci çarpan, ikinci çarpan ve çarpım. Hemen bakalım çocuklar şurada küçük kutucuğumuzda. iki artı iki artı iki artı iki sekiz. Bunu çarpma işlemine dönüştüreceğiz çocuklar. Grup sayısını sayıyoruz. bir, iki, üç, dört tane ne? iki. sekiz eder. Yani dört tanenin yerine çarpı iki eşit sekiz. Bunu okurken çocuklar dört çarpı iki eşittir sekiz ya da dört kere iki, sekiz eder. Hani toplam işleminde fazla, arttı, çoğaldı dediğimiz zaman toplam işlemi, bu kelimeleri duyduğumuz zaman toplam işlemi olduğunu biliyoruz. Eksildi, azaldı, arasındaki fark denildiği zaman çıkarma işlemi olduğunu biliyoruz çocuklar. Burada da çocuklar kere denildiği zaman kere veya kat. Bunlar da çarpma işleminin sihirli kelimeleridir. Anlaşıldı mı? Mesela beş katı kaçtır? O zaman beş ile çarpın demektir. iki katı kaçtır? O zaman iki ile çarpın demektir. Kat kelimesini gördüğünüz zaman çarpma işlemini yapacağız demektir. Yine çocuklar toplama ve çıkarmada olduğu gibi e, çarpmada da yan yana ya da alt alta çarpma işlemini yapabiliyoruz. dört çarpı iki eşittir sekiz. dört kere iki eşittir sekiz. Veya iki kere dört sekiz ya da iki çarpı dört sekiz diye okuyoruz. Çocuklar burada çarpma işleminde çarpma işleminde çarpanların yerini değiştirdiğimiz zaman, yani örnekte göreceğiz çocuklar, çarpma işlemi çarpanın yeri değiştiyse de değişse de sonuç değişmez. Yani üç ile beşi çarpıyoruz. üç kere beş, üçer üçer beş defa sayıyoruz. Ya da beşer beşer üç defa sayıyoruz. beş, on, on beş. Üçer üçer beş defa saydığımızda da sonuç değişmez. Yani üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Çarpma işleminde çarpanların yeri değiştiği zaman bakın iki kere yedi on dört. Yerlerini değişiyorum. yedi kere iki on dört. Yani iki kere yedi ile yedi kere ikinin sonuçları, çarpım sonuçları aynıdır. Bakın burada çocuklar unutmuyorsunuz. Çarpanların yeri değişirse de sonuç, çarpım sonucu değişmez. Yerlerini değişsek de çarpım sonucu değişmez. Bakalım buraya çocuklar. Toplam işlemi olarak verilmiş. Biz çarpma işlemine dönüştürelim ve yapalım. Kaç tane grup var? üç var çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş yazıyorum. beş. beş tane ne var? üç var. beş kere üç. üç, altı, dokuz, on iki, on beş yazıyorum. Kaç tane beş var? bir, iki, üç. üç kere beş, on beş. Kaç tane iki var? bir, iki, üç, dört, beş, altı kere iki. Bak kereye çarpı koyuyorum. Eşittir. ikişer ikişer altıya kadar ve altışar altışar ikişer iki, e, altışar altışar iki defa sayıyorum. altı, on iki ya da ikişer ikişer altı defa sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki.
Kaç tane dört var? bir, iki, üç, dört. dört kere dört eşittir. dört kere dört. dört, sekiz, on iki, on altı yazıyoruz. Yine burada iki kere yedi, ikişer ikişer yediye kadar sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. dörder dörder. Alttaki sayı kadar üstte, e, alttaki sayı ile üstteki sayı kadar sayıyoruz. dörder dörder beş defa. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Beşer beşer. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Beşer beşer altı defa. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Dörder dörder yedi defa. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Tam tersi de sayılabilir. sekizer sekizer iki defa da sayabilirsiniz. İkişer ikişer sekiz defa. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Çarpım sonucumuz. Üçer üçer dokuz defaya, dokuzer dokuzar üç defa. dokuz, on sekiz, yirmi yedi. Bak, tam tersini yaptım. Şimdi küçük bir problemimiz var. Buraya bakalım. Burada sihirli bir kelimemiz var mı yok mu diye bakalım çocuklar. Ayşe günde beş sayfa okuyor. Bir, birinci gün, tamam mı çocuklar? Kaç sayfa okuyor? beş. Bir hafta. Bir hafta kaç gün? Çocuklar pazartesi birinci gün. İkinci gün salı. Üçüncü gün çarşamba. Dördüncü gün perşembe. Beşinci gün cuma. Altıncı gün cumartesi. Yedinci gün pazar, değil mi? Kaç gün var? Yedi gün. Her gün çocuklar beş sayfa okuyormuş bakın. Şekle döktüğümüz zaman. Bunlar nasıl yapacaksınız? Öğretmenim ne yaparım? Toplarım. Başka öğretmenim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bir hafta olduğu için bir, bir günde de beş sayfa olduğu için çarparım öğretmenim kısa yoldan ve beşer beşer beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş bulurum şeklinde cevabımız olur çocuklar. Veya şöyle sorulabilir çocuklar. İşte Ali'nin yaşı e, Ali yedi yaşındadır. Annesi Ali'nin yaşının dört katıdır. O zaman dört ile yediyi ne yapacağız? Çarpacağız. Bundan ilgili kitaplarımızda e, problemler, alıştırmalar vardır. Bunları yapalım. Kendimiz problemler kurup özellikle çarpma işlemindeki kelimeleri kere, kat, e, sihirli kelimelerimizi kullanarak problemler kurup çözebiliriz. İşlemlerimizi de bu şekilde değiştirerek yerlerini çalışmalar yapabiliriz. Sizlere kolay gelsin.